Evet, lezzet durakları devam ediyor Aziz'le. Neredeyiz? Ee, özellikle yol hikayesinde e, geçerken yolu geçtik. Geçtikten sonra geri geri gelmek zorunda kaldık. Gerçekten geldiğimizde de çok mutlu olduk. Cemal Hoca'yı tanıdık. Tarihi kebap, Adana kebapçısı. Ee, Kayseri'den gelirken Pınarbaşı'nın çıkışından, Malatya'dan gelirken Pınarbaşı'nın girişinden. Ee, tarihi kebapta Adana kebap istedik. Gerçekten de bize lezzetli kebabından getirdi. Özellikle girişte ben Cemal Usta'nın bizi çok güzel e, karşıladığını, e, gerçekten güzel bir karşılama yaptı.
Afiyet olsun abi.
Şu hemen gösterelim. Bu görseli bize hazırladı. E, özellikle bunu çok beğendim. E, Adıyaman'da da yemiştim ben. Adıyaman'da da buna yakın bir, o da daha küçüklerini kullanmıştılar. E, ilk kez böyle özellikle e, havucun e, kaynatılmış bir şekilde, yağda kızartılmış şekilde biberlerle sunumunu gördüm. E, bununla beraber e, Cemal Usta'nın en güzel şeyi şuydu. E, siparişleriniz gelinceye kadar e, çay ister misiniz dedi ve bu harikaydı. Bizim gönlümüzü fethetti.
Afiyet olsun abi.
Gerçekten çok güzel bir sunum yaptı. Bunun yanında da bir tane de böyle e, kebabın yanında da mantarı da sundu.
Mantar.
E, uzun süredir burada işletme olarak yapıyoruz.
Evet, yedi senedir. Ben yeniyim de.
Yedi, yedi, yedisin.
Evet.
Ama Cemal Usta'nın biz ilk kapı girişinden bu yana gerçekten bizi sıcak karşıladı. Yüreğine sağlık. Ee, e, biz aracı bu tarafa geçiremedik.
Ayağınıza sağlık abi sizin.
Karşı taraftan yürüyerek geçtik. İyi ki durmuşuz. İyi ki geldiğimiz yerlerden bir tanesi de e, özellikle Pınar, Kayseri'den gelirken Pınarbaşı'nın çıkışında tarihi Adana kebapçısı. Buradan geçerseniz e, en azından Cemal Usta'nın bir güzel yüzünü, o sohbetini görün. E, hizmetinden faydalanın. Size bir çay ikram etsin değil mi? Hiçbir şey olmasa.
Aynen. Aynen abi.
Değil mi? E, olduk. Başka bir lezzet durağında görüşmek üzere. E, biz e, tarihi Adana kebapçısına kebaplarından ve sunmuş olduğu hizmetten beş yıldız veriyoruz. Ve işleri e, daim bereketli olsun ve hizmetleri sürekli olsun diyoruz.
On numara beş yıldız.
Bereketli kazançlar. on grama beş yıldız hep böyle devam ediyoruz. Teşekkürler e, Cemal Usta, bize sunduğun bu hizmetten dolayı.
Rica ederim. Afiyet olsun abi. Afiyet olsun.
Beğendin mi?